Barla Lahikası sayfa 209, mektup 175. Re'fet abinin mektubu. Re'fet Bey'in fıkrasıdır. Son gönderdiğiniz Minhaç-ı Sünnet gibi lemalar hakkında ne söylesem ifadeyi meram etmiş olamam. Zira eserler birbirini takiben neşroldukça kıymetleri de mebsutan tezayüt etmektedir. Yani Minhaç-ı Sünnet Risalesi, Sünnet-i Seniye esasat anlatılmış olduğu risale. Yani şu eser, şunu gösterelim hemen. Minhaç-ı Sünnet. 4. lema. Bu eseri almış Refet abi ve bu eser eline geçmiş. Onunla ilgili istifadesini anlatıyor. Eserler hakkında fakirin bizlere cennet hayatı yaşatmaktadır. Neden cennet hayatı yaşatıyor bu eserler? Kardeşim, cennet Cenab-ı Hakk'ın bütün esmaların azami olarak görüleceği yer. Değil mi? İnsanın huzurlu olacağı, rahat edeceği, sıkıntı çekmeyeceği yer. Hakaiki imaniye kişi, hakaiki imanede, marifetullah'ta derinleştikçe bu dünya hayatında dahi cenneti yaşar. Hapse atsanız orada rahat eder. Sıkıntı olsa oradaki rahmeti görür. Başına musibet gelse ondaki rahmeti görür. Çünkü neden? Hakaiki imani, marifetullah her şeydeki rahmet cihetini ders verir. O yüzden bu eserleri biz, yani Kur'an'ın imani bahislerini okudukça, tahkiki iman sahibi oldukça her şeydeki rahmet noktasını görmeye başladığımızdan dolayı bu dünyada cenneti yaşıyoruz. İnşallah ahirette de o cennetin uzantısını ve tam tezahürünü yaşayacağız. Bu dünya hayatında bize huzur vermeyen, mutluluk vermeyen, keyif vermeyen, lezzet vermeyen bir imanın toprak altına girdiğimizde bize cennet vermesini beklemek çok büyük, ondan sonra ekstra bir dua olmuş olur. Ama ve lakin iman bu dünya hayatında bize lezzeti verir, ondan sonra süruru verir, cenneti yaşatır. 13. Şua mektuplarını okuyun. Üstadın hapishane mektuplarını. Hapse girmiş, suçsuz, Allah dediği için, peygamber dediği için, insanlara iman dersi verdiği için ve çok zor hapishane şartları. Havanın soğuk olmuş olduğu, camların olmadığı, içeri kanalizasyon bağlanıp ölmesini bekledikleri bir yerde Üstad öyle mektuplar yazıyor ki işte biz buraya geldik, burada rızkımız var, kader ilahi bizi sevk etti. Bizim kadar ondan sonra az meşakkat çekip, tamam mı, bu kadar çok mükafat alan başka bir cemaat olmamıştır şeklinde ifadelerle bu kadar mı bir insan teskin, bu kadar mı ondan bir insan rahat olur? Neden? Çünkü biliyor her şeyde rahmet var. O yüzden bu hakikatler bize ne yapıyor? Bu dünya hayatında cennet hayatı yaşatmaya vesile oluyor. Eserler hakkındaki fakirin mütalaa yürütmesi küstahlık olur. Çünkü Şeyh Geylani'nin medih buyurduğu Zat-ı Mübarek'in yazmış olduğu eseri tenkit değil, kemali hürmetle tasvip ve tahsin ve takdir ve büyük bir zevk-i ruhani ile okumaktan başka ne yapabiliriz?
Yani ben diyor bu mektupları yazarken tenkit edecek halimiz yok. Zaten Üstad da tenkit edilsin diye sormuyor abilere. Çünkü hayat içtimai içinde olan abilere soruyor yani insanlar içerisinde bu hakikatler nasıl tezahür ediyor? Yani karşılıkları nedir? Yoksa doğru mu yanlış mı diye değil. Yani herkeste oluşan manayı anlamak için abilere sormuş ve abiler de bu mektupları yazmışlar. Yalnız şu kadar diyebilirim ki bu dalalet devrinde bizlere zat-ı âlileri gibi yüksek bir üstadı lütuf buyuran ve şimdiye kadar emsaline tesadüf olunmayan mükemmel ve mükemmel eserler okutup zevki ezvak-ı namütenahi içerisinde yaşatan Halık-ı Zülcelal'e nihayetsiz şükürler etmekle ifai vazife-i ubudiyet edebilirsek bahtiyarız diyor. Yani bu eserler neşrolunması mükemmel ve mükemmel tam olarak ihtiyaca göre ve sonsuz bir zevk içerisinde bu eserleri okuyup zevk almaya bize bunu yaratan Halık-ı Zülcelal'e nihayetsiz şükür ettiğini ve bizim de etmemiz gerek olduğunu ders vermiş.